Anıları önünde saygı
Bitirip evimize gidelim. Ama evde düşündüğümüzde oraya gidip o hareketin bize bıraktığı materyalleri okuduğumuzda, tarihimizi okuduğumuzda o bedenlerini siper eden arkadaşlarımızın direnişini biraz olsa biz okursak gerçekten de 24 saatimizin bir saatini bile versek belki şu an yani bu mücadele farklı yerde olabilir.
Devletinin hava saldırılarında dört parça Kürdistan'da yürüttüğü bu savaş politikalarının, Kürt kazanımlarına karşı yürüttüğü politikaların sadece Kürt halkına yönelik değil, aynı zamanda kadın kazanımlarına yönelik bir saldırı olduğunu da farkındayız ve biliyoruz.
Helbet keviye joriye keviye berfaçiye emanu sil bejna bejna zagros giya ber keviye joriye keviye berfaçiye
Ben kadınları kavruyorum. Önceki kitaplarımda değindim. Bu konuyu yine yazmaya devam edeceğim. Beni takip ettiklerini biliyorum. Kendilerine güvensinler. Kendilerini yeteri görebilirler. Erkeklerden de çok şey ummamak gerekir. Kendini feodal kişilikten, ilişkilerden arındırmamış, kurtaramamış her kişiye, kişilere ben olsam dahi yaklaşmayın. Bu kişilerden uzak durun. Bir erkek kendini bu feodal ilişkilerden, kişilikten arındırmışsa, sizi anlamaya dayalı, yol arkadaşlığına dayalı kendini geliştirmişse o erkeği kabul edebilirsiniz, sevebilirsiniz. Bu sevgiye kimi peygamber sevgisi, kimi tanrı sevgisi diyor. Erkek fiziki olarak kadından güçlü olabilir ama kadın kendi meşru savunmasını güçlendirmeli.
Bejna li bejna Toroskiya.
Önemini buyuruyorum. Hatta en büyük savaşın anlayışı derinleşmek ve tüm eşyanın özündeki düzeni bir çarpıda kavrayacak düzeye gelmek olduğunu tamamen farkındayım. Bunu özgürlük hareketinin yansıtmak istedim. Sonuna kadar yalnız Türkiye'nin ülkesel ve siyasal bütünlüğüyle değil, tüm komşu halklar ve ülkelere birlikte yasaların ruhuna uygun birlikteliğiyle iğne ucu kadar olanağı varsa bunun kazanılacak en büyük savaştan daha değerli olabileceğini ve tecrübenin sayan olduğu da belirtirim.
Guhar avêtin guhar û bend û benî pêçan rextê giran girêdan her du kezî li bejnê badan badan xelî dikazî fî senger û çeper çeper.
Ben gül teorisi diyorum. Gül üzerinde düşündüm. Gül kendini korumak için diken çıkarıyor. Bir gülün, bir bitkinin bile bir savunması vardır. Bu savunma için doğaya, tabiata bakmak bile yeterlidir. Bir bu kadar bile kendimizi savunmaya hakkımız yok mudur? Bu savunma kutsaldır. Bir ağaç bile kayaları delerek kök vermekte, kendini yaşatabilmektedir. Bunun kadar mı olamıyoruz? Artık sokakta bile yürüyemiyorsunuz. Terleniyorlar, tecavüze uğruyorlar. Bir günde kadının haşatını çıkartabilir. Bunları görüp özgürlük mücadelelerini derinleştirmelidirler.
Berbuland kolbin.
Hem çawa bêjim paradigmaya xwe ji nû ve hîn bibe û ew ramanên serokatî wê bîrdozî em di nav qada xwe de, di nav jiyana xwe de em çawa pêk bînin. Hinek bi vê mebestê em hatin gel hevdu, me xwest em werin gel hevdu. Ew rêxistinbûyîna xwe, ew xebatên xwe çiqas em kar kolektif bikin û em dikarin çiqas belav bikin. Bi vê armancê em Van xwendina ji bo me pêşiya me vekir, ji ber ku her çiqas em bixwînin jî xwendinên me hebe jî bi hevdu re dema parvekirinek çêdibe. Em ji hevdu hem hêzê digirin hem jî ramanê serokatî pêşiya me vedike.
Kürt ilişkilerindeki bu tarihsel gerçeklik günümüzde Kürt sorunun çözümü açısından tüm derinliğiyle anlaşılmak durumundadır. Tarihin bu ilişkilerindeki ana kavşakları olan Osmanlı İmparatorluğu'nun Yavuz Sultan Selim ile Doğu'ya açılım politikalarında
Zilan sosta her zilan sozdayı Sembayl sozana Tola mehli dai Dilana libodani Tola.
Kesayetiya heqîqetê di sufîzma îslamî de jî pir hatiye çêkirin û payekirin. Ji bo li ser çarenûsa netew û civaka biaxivin, tevbigerin ji nêz ve bi qonaxên heqîqetê me da avakirin. Lêgerîna min a heqîqet û dewlemendên min ên xurtkirina îradeya li hemberê darbeya 12 Îlûnê ji ya her du meylê cuda bû.
Rasyonelîsta min a diyarker hebû. Hewldanên min ên îradî jî nedihatin biçûkxistin.
Banga zindana jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.
Marx ve Engels'ten kaynaklanan sosyalizmin ancak merkezi ulus devletler temelinde inşa edilebileceğine ilişkin görüşlerinin bilimsel sosyalizmin sistematik hatası olduğunu sergilemeye çalıştım. Sosyalizmin genelde devlete, özelde ulus devlete dayanılarak inşa edilemeyeceğini, bunda ısrarın başta Rus ve Çin real sosyalizmi olmak üzere birçok örnekte yaşandığı gibi kapitalizmin en yoz biçimiyle sonuçlanacağı tezini ileri sürdüm. Tarih boyunca yaşanan merkezi uygarlık sistemini, iktidar kavramını ve çağımıza özgü hakim biçim olan kapitalist modernitenin iktidar ve devlet biçimini bu tezin gereği olarak çözümlemelere tabi tutmak için yoğun çaba harcadım. Çıkardığım temel sonuç sosyalistlerin ulus devlet ilkesinin olamayacağı, ulusal soruna ilişkin temel çözüm ilkesinin demokratik ulus olması gerektiğidir.
Operasyona li dijî Qendîlê jî li hev kirin. Piştî vê peymana Îranê di 16 Tîrmehê de êrîşî Qendîlê kir. Dema em ketin sala 2011 me xwest bi rêya muzakereyan li ser nexşe rêya pêvajoya makezagona demokratîk bigihin encameke.
70'lerde moda olan ve uyguladığında sadece ayrı devlet anlamında yorumlanan ulusların kendi kaderini tayin hakkı gerçekten bu yorumuyla bir çıkmazdı. Kürdistan pratiğinde sorunu yokuşa sürme yanı ağır basıyordu. Bunu fiilen belirttiğim tarzda aşmaya çalıştım. Ancak demokratik çözüm tarzının zenginliği karşısında ayrı devlet, federasyon, otonomi ve benzeri yaklaşımların bile geri ve bazen çözümsüzlüğe ulaştığını pratikte görünce demokratik sistem üzerinde yoğunlaşma bana çok önemli geldi.